İstiyorum ki ben bir ömrü seninle paylaşayım. Sen nesin biliyor musun? Varsan gülüşüm, yoksan ölüşüm. Öyle işte. Seni gördüm ve dedim ki bu dünyanın en güzel şeyi sensin. Ben seni sevince canım, ben seni sevince gülüm, ben seni sevince ömrüm bir başka olurum. Nefes aldığımı, yaşadığımı ve huzurun gerçek manasını seninle öğrendim. Uyusam rüyamda sen, uyansam hayalimde sen, insan içinde olsam gönlümde sen, daima sen, daima sen. Mutluluk nedir diye sorsalar, sesin, yüzün, gözlerin derdim. Huzur nedir diye sorsalar, kokun, ellerin, sen derim. Çünkü sen varsan her şey tamam, sen yoksan her şey eksik. Sonra gülüşün geldi aklıma ve içimden dedim ki, yine gelsen yine severim seni. Bir şey var sende, nefes kadar yakın, bir ömür kadar uzak. Kaçmak istedikçe yaklaştığım, unutmak istedikçe yüreğime yerleştirdiğim sevgi gibi, aşk gibi. İyi ki varsın benim bir tanem. Sen solumda sızlayan, gözümden damlayan, yaramdan kanayan, sen uzakta da olsan, yakınımda da olsan, canımda cansın, yüreğimde sevdam.